Merhaba arkadaşlar, şimdi aklımdaki kişi diye niyet edin. Buraya niyet ediyorsunuz arkadaşlar. Çok geç bir saat, çok sesli konuşamıyorum. Sahur vakti geldi. O yüzden idare etmenizi rica ediyorum. Hatta şöyle biraz daha karıştırayım. Aklınızdaki kişi bakalım nerelerde, neler yapıyor, sizi özledi mi? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Şunu da alasım geldi. Ha, bu da fırladı, bunu da alalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Kendi hayatı değil arkadaşlar bu. Sadece sizin hakkınızda neler düşünüyor o. Şu ikisini de mi alsam, fırladı. Evet, şimdi okuyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Bir kere aklınızdaki kişi şu an kayıp gördüğünüz gibi. Hmm, ara ara görünüyordur, ara ara görünmüyordur. Ne bileyim, yaptığı hatalardan biraz utanıyordur, çıkamıyordur ortaya. Çünkü burada yaptığı hatalar söz konusu. Ee, yani bazı hataları var ve bu hatalardan dolayı e, tamamen size çıkamıyor, size görünemiyor. O şekilde söyleyeyim. Ama buradan çıkmak için bir arayış içerisinde. Çünkü çok sessiz bir durumda şu an. Ee, yani bir şekilde bir yol bulup çıkmaya çalışıyor, tamam mı? Çünkü neden? O kadar çok içinde kalmış ki kendinin, kendi kendinin içinde o kadar çok kalmış ki. Hataları da çok olan bir insan yalnız. Size de hatalar yapmış. Hatta hatta sizin bildiğinizden daha çok hatalar yapmış sizden. Ne bileyim, bir şeyleri sizden saklaması bile bir hatadır mesela. Bunun gibi düşünün. O kadar çok kendi içinde yaşamış ki Ee, bir artık diyor ki yani bir çıkayım, bir nefes alayım ve hiç şaşırmadım, orman çıktı ya, çok ilginç. Ya arkadaşlar bu mutlaka erildir. Bu aklınızda niyet ettiğiniz kişi mutlaka erildir. Hiç şaşırmadım ben, biliyor musunuz? Tam da e, açılımdan önce dedim ki yani eril dişil mi baksam yoksa aklımdaki kişi özledimin benim hakkımda neler düşünüyor mu baksam dedim. Yine orman çıkar falan dedim. Dakika bir gol bir. Nasıl bir e, şeyse orman çıktı. Şimdi ben bunun hakkında neler konuşmam ki? Yani eğer bu bir erilse bu eril niçin sürekli ormanda? Bu bir erilse bu eril neden doğada, bağda, bayırda? Neden? Neden yani? Çok ilginç ya. Yine orman çıktı. İnanmıyorum. Şimdi bir sürü e, kadınlar bir sürü atıp tutacaklar. Ve yine sessiz kalmayı tercih ediyor arkadaşlar. Yine sessiz kalmayı tercih ediyor. Eril'in çok fazla iniş çıkışları var yalnız. Ee, ama bu dişil de olabilir. Bazıları da dişil bekliyor. Dişil de aynı şekilde arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Ee, sizden e, sakladığı hataları var. Bir takım hataları var. Hepsini size anlatamıyor. Bir takım şeyleri saklıyor. Ama bundan da bir şekilde bir çıkmak zorunda. Kendi hatalarıyla belki yüzleşiyor. Şu an içine kapanmış durumda. E, bu arada ormanda bu erkek ya da kadın nefes almaya çalışıyor. Kendine bir hayat. Yani kendi hayatıyla şu an sessizlikte, anladınız mı? O şekilde düşünün. Ve bakın tam da söylediğim gibi. Dedim ya bunun hataları var buradaki kişinin, eril ya da dişil. Burada gerekli bir tövbe var, gerekli bir itiraf var. Yani söylemediği şeyleri. İlla burada tövbeden kasıt e, tövbe olabilir, özür dilemek olabilir. Ya da sizin bilmediğiniz, sizden sakladığı şeyleri size anlatması gerekiyor olabilir. Anladınız mı? Böyle bir durum var. Fakat bir taraftan da e, çok da ilişkiden de gitmek durumu değil de daha çok böyle bu ilişkide nasıl hem kendim nefes alabilirim hem nasıl bu yaptıklarımı anlatabilirim. Çünkü birçoğunuz neden terk edildiğinizi bilmiyorsunuz, değil mi? Yani mesela buradaki kişi bir e, saçma sapan bir sebepten dolayı da sizi terk etmiş olabilir. O da bir ayıp sonuçta. Ki burada bu, bu adamı taşlıyorlar burada. Ya da bu kadını taşlıyorlar burada. Farkındaysanız ayıp yani. Böyle bir şey yapmış. Bunun utanıyor. Sanıyorum bundan utanıyor buradaki kişi. O yüzden vizyon arayışı içerisinde. Ama ne kadar buna uğraşsa da işte şey yapamıyor arkadaşlar. Yani merkezde şu an, tamam mı? E, bu kişi sizi takip ediyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani sizi özledim, size gelmek için ne düşünüyor falan diyorum da bu kişi sizin yanınızda değilmiş gibi, kendi içine kapanmış, kabuğuna çekilmiş gibi ama sizi takip ediyor. Bakın burada dans eden bir kadın var. Adam da durmuş başka yöne bakıyor ama ona bakmıyor.
E, muhtemelen burada erkek ya da kişinin çevresi biraz kalabalık, tamam mı? Bu kişi de içine kapanmış ya, yani kendi dünyasında ama bir taraftan gözü erkekte ya da kadında. Ne yapıyor, ne ediyor? Çaktırmadan çaktırmadan haber alıyor. Arkadaşlar bu kişinin e, yine aynı şey çıktı ya. Küçük ailesinin ötesine geçemiyor bu kişi. <clears throat> Ailesinin ötesine geçemiyor bu kişi, tamam mı? Bu konuda biraz açgözlü davranıyor. Şöyle ki, şöyle ki açgözlü davranıyor. Nasıl söyleyeyim size? Şimdi bir kere bir engel vardır. Yani bir aile engeli vardır. Ne bileyim, ailenin onayı yoktur mesela. Bunun gibi bir şey vardır. Ne yaşıyorsanız o şekilde alın. Çok fazla ailesinden bağımsız hareket edemiyordur mesela. Ne bileyim, kendi kararlarını veremiyor olabilir. Ya da aileyle alakalı yaşadığınız bir sıkıntıdan dolayı biraz böyle şey olmuş olabilir. Sizden kendini çekmiştir ama bir taraftan sizden de haber alıyor. E, bu süreçte muhtemelen ailesiyle vakit geçiriyor olabilir bazıları. Fakat şöyle söyleyeyim, e, çok fazla kendine alan ayırmış. Yani çok fazla kendine e, nasıl söyleyeyim, kendisi dinlenmek için, kendisi bir çıkar yol bulmak için tamamen kendi kendine kalmış. Bu da e, şöyle söyleyeyim, biraz açgözlülüğe giriyor. Neden açgözlülüğe giriyor biliyor musunuz? Yani siz orada bir özür, bir adım, bir e, haber, bir e, ne bileyim iletişim, bir neden kayboldun, neden gittin gibi bir şey beklerken kendi içine kapanıp da bunu size vermemesi bir açgözlülük, kendine saklaması bir açgözlülük. Tam olarak bunu anlatacağım. Fakat kötü hissediyor, kendini çok kötü hissediyor arkadaşlar. Bakar mısınız çıkan karta? Burada hatta çok ilginç çizmişler bu kartı. Para beşlisi arkadaşlar. Ee, maddi şeyi de anlatır ama buradaki aşk olarak baktığım için maddiyattan bahsetmeyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Ee, o kadar çok dipteki, o kadar çok dipteki bu sizin sizsiz yani bu sizsiz. Kendi ailesi yanında da olsa sizsiz. Yani küçük bir ailesi vardır işte, çekirdek ailesi. Onun yanında da olsa sizsiz olduğu için çok kötü. Ve dikkat ederseniz burada bir tane ev var, bir kadın var, bir de erkek var. Bakar mısınız? E, figürleri yerini değiştirebilirsiniz. Kadın erkek, erkek kadın da olabilir. Nasıl, e, ne için dinliyorsanız o şekilde yorumlayın. Fakat burada dikkat ederseniz şuradaki kadının gözü arkada. İçeri girecekler. Adam ona sarılmış belinden içeriye doğru götürmek istiyor onu. Yani eve doğru, eve sokmak istiyor kadını.
Tamam mı? Çünkü bakın, eğer bunlar sokakta kalmışlar, tamam mı? Bu insanlar sokakta kalmışlar, yani çok şey kaybetmişler. Birbirlerini kaybetmişler. Sevgisiz, perişan, ıssız, mağdur, çaresiz, şefkatsiz, duygu olmayan, yani evini barkını kaybetmiş hissiyatı içerisinde. Ve şu eve girmeye çalışıyorlar ama burada küçük ailesinin ötesine geçemeyen bir kişi var. Ve diğeri de ona belinden sarılmış buraya sokmaya çalışıyor onu. Yani diyor ki burası bizim evimiz, bizim yuvamız, bizim ilişkimiz, gel buraya girelim. Ama öbürü de küçük ailenin tam da şurada çıktığı gibi gözü arkada, yani küçük ailenin ötesine geçemiyor. Küçük, küçük ailesinin ötesine geçemiyor. Adam şuradan sarılmış onu içeri sokmaya çalışıyor farkındaysanız. Onun gözü yine de arkada ama. Yine de arkada. Çok ilginç çıktı ya. Yürek yarası var çünkü bir şekilde bir kalbi kırık buradaki kişinin. Baya baya bir kalbi kırık. Üçüncü kişilerle alakalı, aileyle alakalı olabilir arkadaşlar. Bir iletişim söz konusu. Bir iletişim söz konusu aslında şöyle söyleyeyim. Ne kadar ailesini, hani beni özledi mi falan, beni istiyor mu, bana dönmek istiyor mu falan diyorsunuz da ne kadar ailesinden kopup bir saniye, ben bunu bazılarınız üçlü ilişki, bazılarınız da gerçekten çekirdek ailenin önüne geçemiyor olabilir arkadaşlar. Şimdi buradaki şöyle söyleyeyim, siz bunu bekar bir kadın ya da erkek küçük ailesinin, yani kendi ailesinin önüne geçip size gelemiyor olarak düşünün. Aile engeli var. Ya da üçlü bir ilişki ise bu üçlü ilişkideki <clears throat> üçlü ilişkideki kişinin hayatına gel- gelemiyor bu kişi. Anladınız mı? Öyle bir durum var burada. Maalesef iletişimle alakalı bir sıkıntı olmuş. Ee, iletişimle alakalı ne olmuş biliyor musunuz? Ya bak, bakın buradaki insanın yüreği çok yaralı ama bir taraftan sizin de yüreğinizi yaraladığının farkında. Burada da yapılması gereken bir iletişim var. Kuş, bakın haber var burada. Fakat bu kişi o kadar içine kapanmış, o kadar içine kapanmış ki resmen açgözlülük yaparcasına içine kapanmış. Kendine ayırıyor, her şeyi kendine saklıyor. Burada buzdağı batık çıktı. Kendine saklıyor bir şey, bir şeyleri, birçok şeyi. Bu da tabii ne oluyor? Ee, ego. Ego giriyor arkadaşlar devreye. Tamir edilmesi, özür, özür dilenmesi, verilmesi gereken bir hesap var, bir ifade var belki birbirinize. Onun size ya da sizin ona. Fakat <clears throat> Kalp kırıklığı her ne kadar karşılıklı olsa da bu kişi iletişimden kaçıyor egodan dolayı. Egodan dolayı arkadaşlar. Ben bunu çok da negatif enerjiye yormayacağım. Egodan, egodan dolayı böyle bir şey var. Fakat böyle, şöyle söyleyeyim. Şehvet duygusu çok fazla. Çok masum bir sevgisi var. Çok güçlü bir sevgisi var. Gerçekten o kadar büyük bir tutku var ki burada size karşı. Kadın ya da erkeğin. O kadar, bakar mısınız şu çıkan kartlara? O kadar büyük bir tutku var ki yani tensel anlamda da çok fazla arzusu var. Kendisi de bir hareket olsun istiyor artık ve bol bol bir doyuma ulaşmak istiyor. Şuraya bakar mısınız? <clears throat> Bolluk bereket istiyor gerçekten. Hani bol bol görüşmek, konuşmak ama kendini hazır hissetmesi lazım. Şu an zamanı, şöyle söyleyeyim. Şu an zamanı kendine ait. Biraz açgözlü davrandığını farkındadır. Çünkü neden? Ego devrede. O da farkında aslında bunu. Bu şekilde davranmanın size haksızlık olduğunu, kendine bir açgözlülük yaptığını farkında. Şöyle söyleyeyim. Bu kadar e, tensel dürtü, aşk olmasına rağmen gerçekten bu yaptığı açgözlülük, bu kadar güçlü bir aşk. Çünkü diyor ki ama yani ben kendimi hazır hissetmeliyim. Ben şu bahçeden e, faydalanmak için kendimi hazır hissetmeliyim. Yani ben bütün şu işte batıklar, şu e, sıkıntılar, yaşadığım bütün sorunlar neyse onları hallettikten sonra ancak kendimi hazır hissedebilirim diyor. Çünkü buradaki kişinin mücadeleleri var arkadaşlar. Yani insanlarla alakalı mücadeleleri var, sizinle alakalı var, e, hayat mücadeleleri var. O şekilde bir durum ve burada E, aranızda arkadaşlar bir tartışma, bir kavga geçmiş olabilir ya da önümüzdeki zamanlarda geçebilir. Çünkü ne olacak biliyor musunuz? Burada bir haksızlık olacak gerçekten. Fakat kılıç yedilisi çıktı. Bu kılıç yedilisi arkadaşlar normalde ihaneti anlatır biliyorsunuz. Fakat buradaki ben bunu çok da ihanet olarak anlatamayacağım. Ancak üçlü kişi, üçlü ilişkiler için ihanet olarak anlatabilirim. Eğer üçlü bir ilişki yaşıyorsanız evet, bu ihanetli bir ilişki. O yüzden de zaten yaptığı çok ayıp var. Bakın batık, buzdağını her zaman anlatırım ya. Yani bir kısmı buzdağının dışarıdadır ama çok büyük bir kısmı da diptedir, göremezsiniz. Yani yaptığından daha çok büyük hataları var ve yuhlanmak, taşlanmak olayı var onun yaşadığı. Bu üçlü ilişkiler için geçerli. Onun haricinde de eğer bir aile engeli varsa, çekirdek aile, ondan dolayı bu ilişkisine sarılamıyorsa o da zaten hata yani. O da büyük hata yapmış. O zaman kılıç yedilisi birinci söylediğimde ihanetli bir ilişki olduğunu anlatıyor. İkinci söylediğimde de bu davranışının, yani bu içine kapanması size çok istediği, çok arzuladığı halde Sizinle sırf kendini hazır hissettiği zaman gelip size böyle acı çektirmesi size ihanet olarak yansıyor. Gerçekten ihanet olarak yansıyor. Fakat kendisi de o kadar ağır bir yükün altına girmiş ki bunlarla. Çünkü bakın burada çok büyük bir aşk ve çok masumca bir aşk ve çok büyük bir şey, şehvet duygusu var. Bunu bastırıyor. Yani bunu bastırıyor. Çünkü neden? Ancak kendini hazır hissettiği zaman gelecek. E tabii ki bu da bu şekilde çelişkisi var, anlıyor musunuz bunun? Ya bakın burada şeytan ve çıktı, şeytan ve güç kartı çıktı. Bu ne demek biliyor musunuz? Acayip bir ve şurada da değnek sekizlisi. Acayip bir tensel çekim var. O kadar. Fakat yürek yarasından dolayı nasıl kırıldıysa bunu bastırıyor. Kendi kendini evcilleştiriyor tam anlamıyla. Çünkü neden? Onun hazır hissetmesi lazım. Neden? Bununla mücadele ediyor. Yani kendini size sunası o kadar var, o kadar var ki. Yani o kadar kendini sindiriyor, o kadar kendini sindiriyor, evcilleştiriyor ki. Mücadelesi aslında daha çok insanlarla, dünyayla, işle, güçle değil. Kendi kendini sindirmekle mücadelesi. Yani kendi kendini frenlemekle mücadelesi. Size öyle söyleyeyim. E bu da tabii ki ne oluyor? Haksızlık, haksızlık, haksızlık. Bu sefer ağır yükün altında kalkıyor. Taşıyamıyor. Çünkü ona da ağır geliyor. Yani size kavuşması lazım. Burada acayip bir çekim var. Müthiş yoğun bir çekim var. Bu sefer ne oluyor? Size kavuşamayınca şuradaki sopaları, e, odunları döke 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 yürüyor. Aslında çok az kalmış. Döke döke yürüyor. <clears throat> Anladınız mı? Böyle bir durum var burada ya. Haksızlık ya. Bu kişi e, kaçmış arkadaşlar ya. İlişkiden kaçmış. Kalbi kırılmış bu kişinin, tamam mı? Kalbi kırılmış. Bu ilişkiden kaçmış. E, demiş ki yani işte böyle haksızlıklara uğruyorum. E, demiş kaçmış bu kişi ya da haksızlık yapmak istemedi, daha fazla kaçtı. Onun gibi bir şey. Ama kendine çok ağır yük edinmiş, taşıyamıyor ve döküyor. Ki yardım istemesi lazım buradan. Kimden yardım istemesi lazım? Sizden yardım istemesi lazım. Akıl edemiyor. Döke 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 e, yolun sonuna varmaya çalışıyor. Yani muradına ermeye çalışıyor ama bu onun için çok büyük bir mücadele. Yani karambole uğraşıyor. Aslında karambole uğraşıyor ki burada gözleri bağlı insanlar var. Bakar mısınız? Gözleri bağlı insanlar var. Ellerinde sopalar rastgele birbirlerine vuruyorlar. Yani bu ilişkiye birileri de çok fazla köstek olmuş arkadaşlar. Hem burada kılıç üçlüsü var, hem şeytan kartı var. Yani kılıç beşlisi var, kılıç yedilisi var, değnek beşlisi var. Burada ne kadar ararsanız o kadar var yani. O kadar var, o kadar var ki.
Anladınız mı? Bu ilişkiye çok kişiler müdahale etmiş. E, muhtemelen onun için bu kişi size de bunları anlatamıyor. Yani ne yapsam da anlatabilsem diyor. En iyisi ben anlatmayayım diyor. Kendi içine çekiliyor. Bu da tabii ki büyük bir açgözlülük. Çünkü siz orada beklerken, ama bir taraftan tekrar söylüyorum, sizi takip ediyor. Kafalar karışık arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Yaşamak istediği bir sürü şey var ama gecede kalmış, yani yapamıyor. Hayallerini gerçekleştiremiyor. Biraz da çok fazla hayalperest, hayal dünyasında. Hatta yorganını ayağına göre uzat, şey, ayağını yorganına göre uzat der burada. Yani çünkü neden hayalini kuruyor kuruyor yapamıyor. Şu haksızlıkların, şu ihanetlerin, şu artık birbirinize ne yaptıysanız onun ya da çevrenin haksızlıklarının, ihanetlerinin onlardan dolayı yolunu çıkartamıyor ve bu kişi tek başına bütün yükü edinmiş arkadaşlar. Tek başına ama çok gereksiz. Gerçekten çok tecrübesiz bir davranış. Her şeyi kendine saklaması, sizinle paylaşmaması çok kötü bir şey. Bakar mısınız burada? Karambole sallıyor sopaları, göz, gözler bağlı insanlar var. Çünkü buradaki insanlar bu kişiyle nasıl uğraşmış biliyor musunuz? Bu kişiyle ya da sizinle, ikinizle nasıl uğraşmış biliyor musunuz? Gözleri bağlı ve rastgele vuruyorlar bakın. Gözleri bağlı ve rastgele vuruyorlar. Burada bir kişinin gözü açık. Bakın bir kişinin gözü bağlı değil. Diğer dört kişinin gözü bağlı. Diğer dört kişi rastgele vuruyor. Ne demek bu biliyor musunuz? Sizleri, sizin aşkınızı anlamadan, dinlemeden işte dedikodu yapıyorlar, fitne fesat sokuyorlar araya. Hmm, buradaki kişinin ya da sizin aklınızı karıştırıyorlar. Yani burada haksız bir şekilde aslında bu aşkla uğraşılmış. Yani buradaki kişi vurmuyor. Aslında bakın buradaki kişi, yani şuradaki saklanan kişi, aklınızdaki kişi her şeyin farkında. Bir tek onun gözü açık. Bir tek onun gözü açık, yapılanları izliyor. Daha ne kadar haksızlık yapacaklar diye izliyor. Anladınız mı? Yani siz onu belki bu şekilde sizi habersiz bırakması, ilgisiz bırakması, işte sizin bu kadar merakta kalmanız, evet size bir haksızlık, bir ihanet olarak yansıyor olabilir. İlişkiden kaçtı, işte beni e, dımdızlak bıraktı, yüzüstü bıraktı gibi haksızlıkla yüzleştirdi beni gibi bir şey düşünüyorsanız eğer, burada bu kişi her şeyin farkında. Bir tek kendi gözü açık, diğerlerinin hepsinin gözü kapalı. Karambole vuruyorlar. Fakat vurdukları her sopa da yanlış kişilere gidiyor. Yani attıkları her laf yanlış yerlere gidiyor. Söyledikleri her, verdikleri her nasihat belki yanlış yerlere gidiyor.
Yani her darbe yanlış. Yani burada mesela şu kişi şuna vurmak isteyecektir, atıyorum. Yanlışlıkla karşısındakine vurur. Yani burada öyle laflar konuşuluyor ki yanlış yerlere gidiyor. Öyle telkinler veriliyor ki yanlış yerlere gidiyor. Fakat bu kişi tek başına sopasını kaldırmamış, gayet düzgün bir şekilde onların daha neler yapabileceğine bakıyor. Ve kendi gözü açık. Yani kendisi kazanacak. Anladınız mı? Fakat işte kafalar karışık, kafa. Yani e, duruyor tam da şuradaki gibi. İzliyor. Her şeyin farkında ama hiçbir şey yapmadan izliyor. Yapamıyor. Ve daha çok uzaklaşıyor. Bakar mısınız? Daha çok uzaklaşıyor buradaki kişi. Çünkü bir şey eksik. Bir şeyleri eksik bu kişinin. Bir şeyleri oturtmamış arkadaşlar bu kişi. Yani tam da şurada çıktığı gibi ne kadar size açgözlülük olarak yansısa da bu bir arayış içerisinde, bir çıkış yolu arayışı içerisinde. O yüzden orman ve sessizlik çıktı. Yani orman ve göl çıktı. Anladınız mı? Bu kişi de bir tane daha çekeceğim. Evet, iki kişi, iki taraf arasında. İki kişi ya da iki taraf arasında arkadaşlar bu. Maalesef ne kadar kart çeksem de, aa, hayır arkadaşlar, bu ne kadar kart çeksem de bu dengeyi sağlayamıyor. Ee, bazıları şöyledir, ekonomik olarak mesela ailesinden para yardımı alıyordur. Ee, o yüzden ailesine boynu büküktür. Size adım atamıyordur. Küçük ailesinin önüne o yüzden geçemiyordur ama arayışta, bekleyişte. Zaten şurada da vizyon arayışı çıktı. Ya da üçlü bir ilişki ise iki tarafı idare etmek zorundadır. Mesela ikisini de kaybetmek istemiyordur. O yüzden içine çekilmiştir böyle. Ee, yani burası arkadaşlar bir sonuç vermedi gördüğünüz gibi. Belli değil. Gelebilir, gidebilir. Yani anladınız mı? Gelebilir, gidebilir. Henüz iç sesini dinlemekte. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Kendi ışığı olmaya çalışıyor. Yani o kadar çok konuşulmuş, o kadar çok uğraşılmış, o kadar çok kişi uğraşmış ki bu ilişkiyle. Öyle söyleyeyim size. Kendisi hiçbir şey yapmadan etrafında neler olup bittiğini izliyor. Ki doğru yolu bulsun. Gelsin mi, gelmesin mi? Böyle bir durum var maalesef. Bakın çok ilginç. Yok, yalnız kalmak istiyor. Buradaki kişi aç gözlü bir şekilde yalnız kalmak istiyor. Aç gözlüden şunu anlayın arkadaşlar. Bildiği hiçbir şeyi size söylemiyor. Tamam mı? Bildiği hiçbir şeyi size söylemiyor. Mücadelelerini size söylemiyor. Neden gittiğini size söylemiyor. Bakın ısrarla vermiyor. Örtülü, sis. Yani yalnızlık, göl, sessizlik, ermiş.
Ve örtülü sis. Fakat burada da güzel bir şey var arkadaşlar. Ee, sis hiçbir zaman çok uzun süre kalmaz biliyorsunuz. İlla ki güneş doğar ve her şey aydınlanır. Yani siz buradaki her şeyi öğreneceksiniz zamanı geldiğinde. Ama o kişi şimdi bir vizyon arayışı çıktı ya. E, bunları nasıl ortaya çıkartacak, nasıl gelecek, nasıl anlatacak? Bunlar var. Yani bunların mahkemesini yapıyor kendi kendine. Ee, burada size şu an bir umut çıkmadı ama son çektiğim kartta umut çıktı. Her sisin arkasından mutlaka güneş doğar ve her şey aydınlanır. Şurada sizden sakladığı şeyler var ya, onun yaptığı hatalar ya da ilişkiye müdahale eden insanların yaptığı hatalar ve belki siz bilmiyorsunuz, sizden saklamak zorunda. Ya belki buradaki kişi sizinle ilişkiye başladığı için birileri onu yuhladı, taşladı. O yüzden bu kadar içine kapandı. Anladınız mı? Böyle bir durum var. Ama bunların hepsi aydınlanacak arkadaşlar. Ve güneş doğacak. Güneş doğacak ne demektir? Yani burada bir şey var size. Ee, o, olumlu bir dönüş ihtimali var. Tabii ki Allah bilir. Öngörüm bu. Bilmediklerinizi de öğreneceksiniz. O kişi de size dönecek muhtemelen arkadaşlar. Öyle çıktı. Evet, çok geç bir saat olduğu için yavaş konuşmak zorunda kaldım arkadaşlar. İdare edin. İyi sahurlar diyorum ama muhtemelen siz bunu sabah izleyeceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.